Bir wonluk eşyamız çıktı. Çok güzel. Harika oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şu an bu kalkan bize çok uzun süreler hizmet edecek. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün pazar günü. Ben oyuna çok vakit ayıramadım. Sadece bir ara biraz metin kestim ve iki tane kötü ruh kovma geldi. Şimdi iki tane kötü ruh kovmamız var. Ayrıyeten burada 4 tane de müzevi tavsiyemiz var. Şimdi gidelim bir hava kılıcı BK'lara bakalım. Evet, depoda hava kılıcı BK varmış bir tane, çok güzel. Bu arada şamana bir ara app çekip şamanda şey yapacağız. Beceri sıfırlayacağız. Unutkanlık kitabı göremedim yani. Bu taşları da tekrardan pazara koyarız. Bu arada pazara da siz de bir bakalım. Şu pazarımızda 108 emlik bir satış olmuş. Bu arada ben altın balık sandıklarını geçtiğimiz zaman 6.3M'e satmıştım ama cumartesi günü etkinlik olduğu için arkadaşlar pek paraya da ihtiyaçları yok ya da aceleleri var, bilmiyorum. Şu an 4M'e satılıyor. Ama altın balık sandığının bir açımı 3M ve bir yer üstü olduğunu düşünüyorum ben genel piyasada. O yüzden bunları satmadım. 6M 300'den bekletiyorum. Sonuçta 6 gün pazar vaktimiz var. Demircinin el kitabı arkadaşlar harika. Bir wonluk eşyamız çıktı. Çok güzel. Zen 5M mükemmel. Zaten bu şu an bu kutu 5M değil de 4M falan zaten kutu 6M'e satılıyor. Kutsama parşömeni. Bu da güzel. Bunu da buraya koyalım. Bu da yine bir noktada işimize yarar. Kritik isabet metin keserken işimize yarıyor. Cesaret pelerini belki bir gün işimize yarayacak. Ejderha madalyası hiçbir işimize yaramayacak. Çıkabilecek en kötü şey çıktı. Saldırı iksiri çok güzel. Arkadaşlar 100.000 tecrübe çıktı. İşte beklenen an. Evet, hava kılıcını okuduk ve 2 BK sonra M4 olacak. Büyük ihtimal zaten 2 tane de kötü ruh kovmamız var. Ben bunu şey yaparım. BK'ları alırız. Hız iksiri bu da çok güzel. Maymun yumurtası, hız iksiri çok güzel. Zen fasulyesi güzel. Bu kutulardan çıkan her şey şu an işimize yarıyor. Mükemmel. Nesne Efsun'la. Oo, bu da çok güzel. Çok güzel. Şu an ne açsak derken 50.000 yak geldi. Çöp oldu çöp. Nazar oldu. Şimdi araya iki tane yavrucuk sıkıştırıyoruz. Açtık geçit bileti. Elbet ki bir gün işimize yarar diye düşünüyorum. Açtım. Demircinin el kitabı çıktı arkadaşlar. Süper. Bu da bir won eder. Mükemmel bir şans. Açtım. Küçülen kafa bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ne işe yarar? Ya ne işe yaradığını biliyorum da para eder mi bilmiyorum. Bana daha çok uzak küçülen kafa. Kutsama kağıdı büyük ihtimal satılan kutsama kağıdı bu. Bunu satmayı deneriz. Küçülen kafa. Buradan biz bir Porky ve kan ikisinden birini bekliyoruz ama nasip.
Kuts ejderha parşömeni güzel. Güzel, hep böyle parşömenler falan filan. Şimdi bir daha tekrardan orta boy balık sandığı açıyoruz. Kritik. Ya buradan bir kahramanlık madalyonu çıkması bizim için çok güzel olur. Veya karayağız. Ama hız iksiri geliyor. Hani hızlı binek vermiyorum ama hız iksiri veriyorum gibi bir şaka yapıyor oyun herhalde. Büyük boy açıyoruz. Saldırı iksiri güzel. Hız iksiri güzel. Artık full 60 hızla gezeriz arkadaşlar bu kadar pottan sonra. Şimdi 31 tane hız iksirimiz oldu. Çok iyi. Kritik. Yani metin keserken. Zen. Güzel. Ruh taşı artı. Bence bu çok iyi değil ama bilmiyorum, yorum yapmayacağım. Şimdi bir tane daha yavrucuk açtım. Liderin kitabı. Yani kötü. Bir tane daha yaptım. Kutsama küresi. Bu güzel. Kutsama küresi gerçekten güzel. Çünkü 5. Efsun muhabbetleri, elbet ki biz şunlarla bir şeyleri efsunlayacağız arkadaşlar. Şunu da yanlarına koyayım. Bir tane daha sandık açtım. Delici geldi. Orta boy delici, hız iksiri, yavrucuk, ejderha madalyonu. Yani kötü. Kutsama kağıdı, zen, delici, küçülen kafa. Arkadaşlar kahramanlık madalyonu alamadık. Karayağız da alamadık. Ama olsun, bir şeyler aldık yani. Şu iki arkadaş bile bizim pazarımıza bir renk verecektir. Diğerlerinin de fiyatlarına bakarız. Tekrardan pazarı güncelleriz. Birazını da kendime ayırıp açmam güzel oluyor. Aa, burada iki tane sandığım kalmış. Hemen bunları da paramparça edeyim. Niye duruyorlar ki, değil mi? Hız iksiri, madalya kötü, delici, yank, kutsama. Tamam, yani bir şekilde bunların fiyatlarına bakarız. Ben okeyim arkadaşlar, yani sonuçta bir şeyler elde ettik. Şimdi ben bir hava BK'ları ayarlayayım. Şunları pazara koymaya çalışayım. Fiyatlara bir bakayım. Şöyle 2 tane kutsama 3.3M, 4 tane zen 20M, 9 tane küçülen kafa 7.5M ve demircili kitaplarından sadece birisi satılıyormuş. O da bu balık sandığından çıkan, yavrucuktan çıkan satılmıyormuş. O da artık ileride bir gün bir işimize yarar ya da deneriz belki başka birine parayla. İşte bu da 1.35M. Geçit biletleri 3 tanesi 24M'e koydum. Kutsamalar 3M demiştim zaten. Bunları da güncelledim. BK'ların fiyatlarını biraz daha düşürdüm. 1 RM daha. Bakalım sattığı yere kadar devam. Bu arada kutular anlatmıştım zaten. Yabi gençleri 44M'e düşürdüm. Artık bu saatten sonra bekleyeceğiz arkadaşlar. Otomatik av için birebir. Ben işte vadi olsun veya işte çöl olsun birçok yerde otomatik hava bırakıyorum. Şamanı kasmak için veya farklı etkinlikler değerlendirmek için. Ben bundan o yüzden bir tane almak istiyorum. Mesela şu an bakın hava kılıcı öfke basabiliyorum. Gerçekten eşsiz bir deneyim sağlıyor bize. Bir de 1500 HP vermesi de cabası tabii. Yani savaşırken daha çok HP'miz olması her türlü avantaj oluyor bizim için.
Okuduk. Eğitim başarısız dedi. Canı sağ olsun. Dediğim gibi biz bu ejderha yardımı unutkanlığını bir şekilde bulacağız ama ne zaman bilmiyorum. Şöyle en azından bir saat bir sabah saatini yoklayacağım. Ben inşallah verimli olur diye düşünüyorum. Ama bakalım. Bir tane hileciye denk geldim. Baya böyle epi çekmiş arkadaş. Hesabı yapmış. Ondan sonra sabah diye herhalde bir özgüvenle hile açmış. Bir de bu yani bilgisayar başında hile yapıyor. Mükemmel yani. Hani yazdım engelledi falan beni. Ama canı sağ olsun. Biz raporumuzu atarız. Engelleriz arkadaşı, geçeriz. Ama Sevgililer Günü'ne özel etkinlik var şu an. O 5 tane çikolatamız oldu. Şunları bir sizde bozduralım istedim. Ne çıkıyor ben de bilmiyorum. Yang çıkmış. Şeftali şarabı. Güneş özütü. Güzel. Mavi iksir, kırmızı iksir. 5-16. Metin taşımızı da aldık. Yani hayırlı uğurlu olsun diyeyim ama devamı da arkasından çok hızlı bir şekilde gelsin isterim yani köyle ilgili. Evet, metinleri, yerleri bulması kolay. Kesmesi kolay. Bakın mesela sizle konuşurken bir tane daha kestik. Ama bu kolaylıklar herkese kolay olduğu için buraya bir talep oluşturuyor. Herkes buraya geliyor. Sonra biz o bir tane kolay bulunan metni 4 kişi arayıp bulmaya çalışıyoruz. Bir VK'lara bakalım. Uçan tılsım, kırmızı kurt, kamuflaj, hamle, şimşek atma, ateşli ok, kutsama. Kutsama güzel. Kutsama gelmiş. Şamana veririz. Geçen 2.5 eme aldım kutsama BK'yı. Büyülü keskinlik çok güzel. Bu da güzel paraya satarız. Ateş aletini bilmiyorum, fiyatına bakmak lazım. Başka dehşet var. Dehşetler de sana bakıp satarız fiyatlarını. Öfke var. Güzel. Bir de şeyi düşündüm geçen. Şimdi biz bu hesabı 34'te bıraktık ama 34'te bırakmamızın ana sebebi ikinci köy farmıydı. Eğer ikinci köy yerine çöle geçmeye karar verirsek öfkeyi de master yaparız ve bir yandan öfke BK'ları da okuruz diye düşündüm. Arkadaşlar vahşi uzman kesiyordum geçerken Dolunay kılıcı düştü sonunda. Alalım ve bakalım. 16 ortalama. Ah be. Bir gün alacağız bu güzel bir dolunay da bakalım ne zaman alacağız arkadaşlar. Bu arada bu sevgililer günü çikolatalarımız yine birikmiş. Siz de açalım arkadaşlar metin keserken. Metin Taşı Sohbetleri kanalımıza hoş geldiniz. Mavi iksir, kırmızı iksir, mavi iksir, kırmızı iksir, ay özütü. Güzel. Güzel. Çok iyi. Arkadaşlar ben bu channel'ı da bir dolanırım. Son bir. Sonra bırakırım. Zaten ayırdığım vaktin sonuna geldim gibi oldu. İki tane müzevi.
Canı sağ olsun. Şu vahşi uzman mı? Evet ya. İşte bu. Gel buraya vahşi uzman. Bana hemen 50 ortalama dolunay atıyorsun, tamam mı? Çok acil 50 ortalama dolunay atıyorsun. Hemen. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Yaklaşık 1 saat 40 dakikalık metin farmımızın sonucu bu, size zaten gösterdiğim şekilde. En sonunda düşen BK'lar, ruh vuruşu, ejderha darbesi, büyü çözme. Kendinize çok iyi bakın. Yine görüşürüz. Sabah farm yapmıştık. Metinlerden BK'lar ve taşlar düşmüştü. Şu an pazarda altın balık sandıklarımız satılmış. Onunla birlikte işte demircinin kağıdı ve zen kutsama gibi şeyler zaten satılmıştı. Kalanlar genel olarak böyle. Ben boşlukların hepsine taşları koydum. Biyo yengeçlerini satamıyoruz. Bunların fiyatlarını bir güncelleyelim. Onun dışında bu sura zırhını da bir ara satılacağını düşünüyorum. Bakalım. Arkadaşlar şimdi ben buradaki pazardaki 1 won 363 M parayı alıyorum. Sizinle birlikte görmüş olursam bu gelir gider tablolarını da videoda. Şu an 1 ve 7 diye 8,5 won totalde paramız var. Tabii bunu won'a çevirmek biraz maliyetli oluyor. Yapılması gereken günlük işler var. Nedir bunlar? Beceri kitapları okumak, ork dişi görevi gibi şeyler. Ben o yüzden ork dişi görevini artık başlayalım istiyorum. Sörf tahtası da almışken vadiye gidelim. Şamanla birlikte sörf tahtası üstünde farm yapalım. Bir deneyelim bakalım. Hem şu anda çok böyle güzel aman aman bir etkinlik yok ve Sevgililer Günü etkinliği yaratıklardan çikolata ve gül düşürüyor. Hem şamanda hem savaşçıda da böylelikle onları da açmış oluruz. Şimdilik hedefim gidip biraz ork kesip ork dışı düşürmek ki bundan sonraki biyolog görevlerinde artık başlayabilelim. Tamam, ben şamana 450 app çektim. Bununla beceri sıfırlama kağıdı alacağız. Çünkü 50 M ile 1 won arası fiyata satıyorlar unutkanlık kitabını ve geçme garantisi yok. Ama öğrendiğim kadarıyla bu arkadaşla sıfırladığımız zaman bu arkadaşımız bizim direkt master yapacak. Onun dışında şu an marketten app'le alacağım bir şey yok. Şimdi şu arkadaşı nasıl kullanıyoruz? Seçtiğim beceri sıfırlanacak puanı kitaplarda okun deneyimler. Tamam. Kitap okumadım ki. Ejderha yardımı. Evet. Evet. Tamam. Şu becerilerimizi hızlıca verelim. Lütfen beni şaşırtma ve master ol. Evet. Çok güzel. Şimdi gönül rahatlığıyla beceri kitaplarımızı artık okuyabiliriz. İlk ejderha yardımımızı okuduk ve başarısız oldu. Canı sağ olsun. Kutsamamızı okuduk. Başarısız oldu. Şeytan çıkarmamızı okuduk. Bir kutsama daha okuduk. Yine ok başarısız oldu. Peki. Tamam. Canı sağ olsun. Ben BK aldım 13.5M ve 14M'lerden. Hava kılıçlarını aldım. Şimdi öncelikle buna basalım. İlk havamızı okuyabiliyor muyuz?
Yok. Hala süresi var. Tamam. Böyle okuyalım. Süper. Müzevi, kötü ruh, hava. Süper. M4 oldu arkadaşlar. Ben bugün orklarda kasarken en azından hesabı biraz daha seviye atlatıp öfkeyi de master yapmayı planlıyorum. Bununla birlikte şu an otomatik avımız bitti. Otomatik av alacağım. Çünkü sörf tahtasını aldık. Sörf tahtası ve otomatik avla orklarda birazcık ork dişi toplamayı planlıyorum ve diğer düşen yan artılarla birlikte tabii. Ve o ork dişleriyle birlikte diğer artı basmaları da bir araya getirip işte istiridyeler, kılçıklar vesaire. Hatırlarsanız şey de toplamıştık. Başlangıç el kitapları falan. Bir ölümcül artı şey, ölümcül artı 9 demişim. Ejderha plaka artı 9 yapmayı gerçekten çok istiyorum, artı 9 denemeyi. Fakat bizim köyün lonca demircisi konusu hala bir soru işareti. Onu da yapacağız, halledeceğiz bir şekilde. 10 tane getir vesaire vesaire. Bu 10 tane düşürdükten sonra envanterde kalıp geri dönmemizi gerektirecek ama şamanla evli olduğumuz için buraya geri gelip tekrardan gideriz. O bir problem oluşturmaz bize. Ha, bir de at görevi var. Hemen at görevimizi de yapalım. Evet, geldik Seyis'e. Bugünün sonuçları. Acemi at sonucu başaramadık. Evet, bu sefer koşarak geldim Seyis abi. Evet. Koşarak gelince çalıştı. Şimdi ne yapacağız? Önce bir beşgen kalkan bakacağız çünkü savunmamızı arttırmamız lazım. Sonra beşgen kalkanımıza efsun atalım. Bir sürü efsunumuz var. Güzel bir efsun yakalarsak çok iyi olur. Ama pazarda eşya konusunda çok başarılı bir pazar piyasa yok. Yani değişken, gördünüz mesela altın balık sandıklarını 2-3 gün satamadık. Sonra bir anda hepsi satıldı. Yani fazlaca bir rekabet var. Önce bir marketimize bakalım. Marketimizde satılan bir şey var mı? Şu anlık yok. Ağzına kadar dolu. Tamam. Marketimiz beklesin. Biz şimdi bir kalkan bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bakın. Şu an Efsunlu mesela şu 6 won'a satılıyor. Çünkü sersemliği var. Orklara karşı gücü var. Canlılık 12'si var. Yani boşu 7 won çok pahalı. Sadece şunları görebildim şu an. 1.80, 1 won 89 eme artı 9 beşgen kalkan satılıyor. 2 won. Zaten birkaç gündür hep 2 won'a görüyordum. Demek ki alıcı bulamayınca biraz daha ucuza çekmiş arkadaşlar. Burada biz bunu alalım arkadaşlar sizinle birlikte. Artı 9 beşgen kalkanımız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi biz bu beşgen kalkanımıza efsun atacağız.
Yani niye artı 7 SYK'ye gitmedik de buna gittik derseniz hareket hızından dolayı, yani biraz daha hızlı olabilmek aslında niyetimiz. Bir de elbet ki satarız güzel bir efsun gelirse. Ve bir de bunları düşündüm bayağı bir, hani neye basabilirim, ne yapabilirim diye. Şu anlık en iyi ihtimal kalkanımızla haşır neşir olmak. Öncelikle efsunları atalım. İlki geçti arkadaşlar. İkincisi de geçti. Çok güzel. Üçüncüsü de geçti. Harika. 4'te 4 yaptık arkadaşlar. 5'te 5. Şu an gerçekten inanılmaz. Evet, o etkinliklerde sonuna kadar kovalamamızın meyvesini yedik yani. Çok iyi oldu arkadaşlar. Hedefimiz sersemliğe karşı getirmek. Fakat eğer güzel bir şey gelirse ve sersemlik gelmezse de o zaman kullanırız. Çünkü biz şu an çok fazla efsun atacak şansımız ve imkanımız yok. İlkini atıyorum. Ork %10, sersemlik, mistik, yavaşlık, bağışıklığı şey. Arkadaşlar inanamıyorum. Harika oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şu an bu kalkan bize çok uzun süreler hizmet edecek. Hem vadi için hem çöl için, her yer için. Yani maymun zindanı, yavaşlık, sersemlik. Mükemmel bir kalkan geldi. Gerçekten çok mutluyum. Bu etkinliklere kan, ter ve gözyaşı akıtmamızın meyvesini beşgen kalkanla aldık. Gerçekten çok iyi. Ve şimdi iki tane arttırma kağıdımız ve iki tane de
Evlendim.
Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Heyecandan konuşmayı unuttum ya. Ya oyun gerçekten böyle durup durup bir şeyler yapınca çok sevindiriyor beni. Şimdi arkadaşlar zırhımız tamam. Kalkanımız harika. Şimdi bir de izninizle bir küpe bakalım. Böyle bir abonos küpemizi de bir tamamlayalım. En azından bir fiyatlarına bakalım. Çünkü kalkan konusunda çok güzel bir gelişme yaşadık şu anda. 2 won'a artı 9 abonos küpemizi alalım. Bunu alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şu efsunları atalım. Şeytan 4, bıçak savunması 4. Güzel. 2'de 2 geçirmemiz çok pozitif arkadaşlar. Evet. Gerçekten buranın müziğiyle şöyle biraz müziği bir açalım. Nostalji olsun. Vadide şamanla birlikte orkları kestiğim zamanları hayal ediyorum demiştim. Bu kadar hızlı geleceğimizi ben de beklemiyordum ama etkinlikler sağ olsun bir şekilde tombala olsun, şans olsun yanımızda oldu ve oyunda güzel ilerlemeler kat ettik. Burada böyle bir konuşma yapmak istedim. Bir mihenk taşı atıldı karakterin artık. Burada vadideyiz. Bir süre vadide kalacağız. Ön test sürüşü yapmak istiyorum karakterimizi. Şöyle iksirlerimizi kullanalım.
Elimizden geldiğince. Hatta şanındandır şunlara da bir basalım. Şamanımızda da liderlik kitabı takıldı mı? Bir kontrol ediyorum. Şamanda da liderlik kitabını taktık. Bakalım. Kombomuzu da açalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Çarımız çok rahat bir şekilde burada farmını yapıyor. Sadece şunu merak ediyordum ben de açıkçası. Burada acaba kutsama olmadan ne durumdayız? Kutsamayla ne durumdayız? Bu arada şu an güneş özütümüz var. Bir süre o bizi idare edecektir. Ama çok uzun bir süre olacağını düşünmüyorum. <laughs> Pot basmayarak farm yapmak gerçekten çok konforlu. Bakalım nasıl? Arkadaşlar müthiş ya. Aa! İlk ork dişimizi aldık arkadaşlar. Süper. Bunu sizle birlikte almak çok güzel. Şu an video kaydında. İlk ork dişimizi aldık, elde ettik. Harika bir olay şu an. Tekrardan topluyoruz. Ben biraz burada farm yapacağım. Çünkü buraya gelmeyi çok özledim. Yıllar yıllar önce burada zihinsel bir hesabım vardı, onunla oynardım. Çok uzun zamanlar burada farm yapmıştık ya. Çölde nasıl metin keseceğimizin bir simülasyon olması açısından vadideki gölge metnini bulduk. Gölge metnine bakalım ne kadar zor veya ne kadar kolay kesiyoruz. Hatta şimdi inip hava yaksam yine kesin çöl haydutu çıkar. O yüzden hiç o toplara girmeyeyim. İlk 45'lik metnimizi de böylece kesmiş olduk. Dediğim gibi çok zorlamıyor. Tabii ki ikinci köy kadar kolay kırılmıyor. Ama eğer çöl tarafındaki metinlerde çok fazla rekabet yoksa biz bence daha rahat keseriz bence. Bir de 40 level silahı da gelecek. İster istemez orada da hasar artışımız olur. Tecrübe şunu gösteriyor ki bu kadar fazla yılan okçuyu tanklayamıyoruz. Yılan okçuları ve bu akrep arkadaşları arada bir tıraşlarsak eğer bu iş çözülür çünkü. Evet, şimdi büyük ihtimal arkadaşlar 35 olacağız. Ve evet. Hayırlı uğurlu olsun 35 level. Dediğim gibi öncelikle 36 level'a hedefledik. Sonrasına bakarız. Şimdilik 36 olmamız bizim için yeter. Bugün gün hedefi 36. Evet, günler sonra biyoloğun yanına yine geldik. Biyolog bak eski o zayıf şampiyon maceracıdan eser kalmadı. Verdim.
En iyi kalite dedi ve evet, ilk ork dişimizi de vermiş olduk. Böylelikle artık her gün ork dişi vereceğiz. Beceri kitaplarını okuyacağız ve at görevini yapacağız. Bununla birlikte ben bu karbon oltayla daha çok para kazanma durumu yaratmak için her gün bir de yarım saat balık tutalım diyorum. Bir yabı yengeci bile çıksa 40 para. Çok iyi bir olur. Böyle günlük bir rutine bağlarsak akışı hem daha güzel olur bizim için hem daha takip edilebilir olur. Ben buralardayım. Çarımızın artık sörf tahtası da var. Yerde hem becerilerini atıyor. Hem güçlendi. Her şey hazır. Süper bir şekilde. Artık birkaç tane ork dişi düşürmesini umut edeceğiz. Böylece diğer günlerde de ork dişi görevlerimizi devam edelim. Onda artık ne zaman biter onu da bilmiyorum ama ondan sonra da zaten lanet kitabı falan böyle gidiyor serüven. Bu arada diğer görevlere devam edeceğiz. Sadece hesabı böyle bir güzel bir noktaya getirip ondan sonra yapmak istedim artık görevleri.